Evet, Galatasaray-Fenerbahçe maçına hoş geldiniz. Bu Fenerbahçe. Bu da Galatasaray. Bir Icardi hareketi yap hadi. Şey hareketi yap. Bu kimin hareketi?
Ronaldo.
Ronaldo mu? Şeyin hareketini yap. Ee, neydi o senin çok sevdiğin futbolcu?
Osimhen.
Osimhen'in hareketini yap hadi.
Osimhen'in hareketini bilmiyorum.
Tamam hadi oynayın. Hadi maç başlasın.
Bu da Talisca olsun, ben Osimhen olayım, bu da Talisca.
Tamam.
Bu Talisca'nın...
Tamam başlayın artık.
Gel. Ya topu bırak.
Çok uzaklaşma.
Kale boş. Öf ya.
Gol. Gol yaptı.
Gol değil.
Arda gol yaptı.
Gol oluyor.
<laughs>
Başla. Başlasana. Güzel boş. Gol.
Hadi bir takla aç.
Tamam, okey. Anne de.
Hmm.
De. Anne.
Sen de yap tamam. Ha, topunu aldı kaptı. Takla açacağım diye gol. Topunu kaptırdı. <laughs>
Osimhen bunu yapıyor bu arada.
Hmm.
Gol.
Hı.
iki sıfır önde.
Evet. Bu maçı kazanan Galatasaray gibi görünüyor. Topunu attı. Haksızlık. Neyse maç bitti sanırım.
Yok, bitmedi.
Hadi bay bay.
Osimhen.